Lütfen bu hikayemizi çok dikkatli dinleyin. Sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Çünkü çok büyük faydasını göreceksiniz. Allah'ı razı eden bir insan hastalanır ve yatağa düşer. Artık bu hastalık onun ölüm hastalığıdır. Ölecek. Ama Allah Teala bunu vesile kılmıştır o hasta yatağındayken onun arkadaş kılığına girmiş bir melek gönderir Allahü Teala. Ve o melek de yanında birkaç melek ve Azrail aleyhisselamla gelir. Azrail aleyhisselam da doktor kılığına girmiştir. Eve girerler, selamün aleyküm, aleyküm selam, hasta onları görünce konuşmaya başlar. Yahu sen nerelerdeydin? Ne zamandır hastayım? İnsan bir gelip ziyaret eder.'' Hani dost dosta tatlı bir sitem eder ya işte o minvalde sitem eder. Melek der ki: "Ya kusura bakma. Hasta olduğunu yeni duydum. Ben duyar duymaz da hemen geldim. Gelirken de sana bu doktoru getirdim." der ve Azrail aleyhisselamı gösterir. Ama arkadaş kılındadır. Bu doktor var ya, çok iyi bir doktor. Dokunduğu yere şifa veriyor. Bu doktor önce seni bir muayene etsin. Sonra oturalım uzun uzun sohbet edelim. Ne dersin? Der. İyi o zaman beni bir muayene etsin. Sonra sohbet edelim der yataktaki hasta adam. Azrail aleyhisselam elini ayaklarından beline kadar sıvazlamaya başlar. Adam meleğe bakar. Allah seni inandırsın. Belimden aşağısında hiçbir şey kalmadı der. E ben sana demedim mi? Bu çok iyi bir doktor diye yine arkadaş kılığındaki melek bu ifadeyi kullanır. Azrail aleyhisselam elini boynuna kadar çeker. Der ki hasta, yahu bu doktor hakikaten şifa saçıyor. Vallahi boynumdan aşağı hiçbir şeyim kalmadı. <laughs> Kalmaz tabi çünkü boynundan aşağı can kalmadı. Azrail aleyhisselam elini başından çeker. Adam yataktan doğrulur. Aslında adam ölmüştür. Yataktan doğrulan da lo hodor